Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi iş, para, kariyer videolarıyla devam ediyoruz Ekim ayı için. Çünkü bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. Ve iş, para, kariyerle devam etmek istedim. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Siz sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımızın Ekim ayı boyunca iş, para, kariyer durumları nasıl olacak? Bununla ilgili öngörü yapabilmeye çalışacağım efendim sizlere. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili boğalar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında tarot destemi görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için yine üç tane tarot kartı çekeceğiz ve çıkan kartı da hep beraber, kartları da hep beraber okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili boğalar. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili boğa burçları. Şimdi fincanınıza gelecek olursak iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi de bunlar üzerine değerlendireceğim. Siz kendi hayatınıza göre lütfen uyarlayın bu söylediklerimi efendim. Şimdi bir e, sırtınızda bir yük var gibi ilk dikkatimi çeken şeyle başlıyorum. E, fazla mı sorumluluk aldınız? Yani bakın aile içinde e, maddi anlamda sorumluluk çok fazla üzerinizde olabilir. Ya da çalıştığınız iş yerinde e, çok fazla sorumluluk almış olabilirsiniz. E, bu sorumluluklar böyle size biraz ağır gelmeye başlamış olabilir ama şu manada, yani e, sorumluluktan kaçtığınız için değil ama çok fazla üzerinize e, yük bırakılmış gibi. Dediğim gibi aile içinde örneğin e, hani her şey sizin çalışmanıza, kazanmanıza bağlı olabilir ve bu sizde ister istemez e, böyle bir stres yaratıyor olabilir. Ya da çalıştığınız e, iş yerinde kendi işiniz, birinin yanında çalışmak, hiç fark etmeksizin söylüyorum. Çalıştığınız yerde e, kendi işinizin yanı sıra belki iş arkadaşlarınızın da yükünü e, yüklenmiş olabilirsiniz. E, ya da kapasiteniz dışında, yani hani bazı iş yerleri vardır ya böyle çalışmaya zorlar, yani hani e, uzun mesailer, çok fazla iş birikimi gibi böyle üzerinizde böyle durumlar, böyle ağır sorumluluklar var gibi duruyor ama bu durum Ee, hani sizi yormaya başlamış fakat Ekim'in ikinci haftası gibi, yani ikinci haftası ikinci haftasından sonra e, bir tık daha rahatlayacaksınız, onu söyleyebilirim. Ailede başka biri işe girebilir ya da işte maddi anlamda size destek olacak olan birileri olabilir. İşte böyle bir fazladan sorumluluk varsa e, yanınıza bir çalışan daha eklenebilir vesaire vesaire. Dediğim gibi siz kendi hayatınıza göre değerlendirin ama Ekim'in ikinci haftasından sonra bu sırtınızda yük olan e, sorumluluk biraz da olsa azalacak, onu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra e, ben arıyorum, tarıyorum, iş bulmaya çalışıyorum ama bir türlü istediğim gibi bir iş bulamıyorum diyorsanız bakın bazı blokajlarınız var sevgili boğalar. Yani e, aslında bilgesiniz, aslında her ne iş yapıyor olursanız olun e, işinizde gerçekten başarılısınız. Fakat bazı blokajlarınız var. Parasal anlamda bazı blokajlarınız var. Bu blokajlarla ilgili bence e, bazı çalışmalar yapabilirsiniz. Yani kem göz olabilir, nazar olabilir, başka şeyler olabilir. Yani işle, işe, iş bulmayla, işe girmeyle alakalı bazı blokajlar var. Bunların kesinlikle aşılması gerekiyor efendim. Ee, ama bu şu demek değil tabii ki siz asla işe giremezsiniz. Hayır, sadece işiniz zorlaşır. Yani normalde istediğiniz gibi, hak ettiğiniz gibi bir işi çok daha kolay bir şekilde elde edebilecekken bu blokajlar sebebiyle e, işiniz zorlaşır. Sadece bu. E, ayrıca bakın iki durum arasında kalmış gibi hissedebilirsiniz. Yani örneğin bir işte çalışıyorsunuz, aynı anda başka bir işten teklif almak, bir ortaklık teklifi almak, bir e, kendi işinizi yapıyorsanız bir de şöyle bir e, alanda, şöyle bir kulvarda mı kendimizi geliştirsek diye böyle bir fikir. E, iki durum arasında e, doğru kararı vermeye çalışacaksınız ama şunu söyleyebilirim ki ne karar verecek olursanız olun doğru karar vereceksiniz. Yani iş değişikliği, ortaklıklar, bir işte çalışırken başka bir sektörden sektöre geçme, kendi işinizse işinizi büyütme, yani büyütme ya da büyütmeme, her ne karar verecekseniz doğru karar vereceksiniz gibi görünüyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum şimdi. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunda sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler diyoruz. O sebeple yükselen burcunuzu özellikle mutlaka dinleyin. Şu gözü de görüyorsunuzdur buradan sizi gözetleyen E, bu gözün sahibi artık kim siz daha iyi bilirsiniz. Ama bahsettiğimiz o özellikle iş arayışında e, yavaş ilerleyen sevgili boğalar için bu gözün sahibinin yaydığı bir negatif enerji olduğunu söyleyebilirim. Yani bir çift göz ciddi manada hayatınızı merak ediyor. Belki paranızı e, merak ediyor. Paranızda gözü olabilir e, vesaire vesaire. Böyle bir negatiflik yayıyor size. O kişiye karşı gerçekten korumaya geçin kendinizi. Fakat iç dünyanız o kadar temiz ki, bakın çok ciddi söylüyorum bunu. Yani hani deriz ya, herkes kendi kalbinin ekmeğini yer diye. İşte o misal kalbiniz o kadar temiz ki e, zor da olsa e, bir şeyler oluyor. Ve bunun sebebi dediğim gibi kalbinizin temizliği olarak yansıdı sevgili boğalar. Evet, belki başka insanlar kadar kolay, başka insanlar kadar şanslı ilerlemiyorsunuz. Fakat zor da olsa, yani herkesten daha fazla emek de vermeniz gerekse işinizle alakalı, parasal durumlarınızla alakalı, yolun sonunda istediğiniz zaten oluyor. Yani evet, önünüzde blokajlar var ama kalbiniz o kadar temiz ki kalbinizin ekmeğini adeta yiyorsunuz ve Ekim ayı içinde yine aynı şeyler geçerli olacak. Kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz sevgili boğalar. Ben para haberi bekliyorum. İşte bir yere başvuru yaptım, kredi bekliyorum. E, miras işim var, nafaka işim var, tazminat işim var. Bu işlerden e, mahkemeden bir haber bekliyorum. E, birine borç verdim, onun beni e, arayıp borcunu geri ödemesini bekliyorum. Bir yere yatırım yaptım, o yatırımın değerlenmesiyle alakalı bir haber bekliyorum. Böyle e, parayla ilgili bir haber de bekliyorsanız Ekim ayında bu haberi alırsınız ve yüzünüz güler. Onu da söyleyelim. Bu anlamda şanslısınız. Dediğim gibi evet, hayatınızda blokajlar var. Bir çift göz var. Her anlamda size negatif enerji yayan, belki kıskanan, belki e, kötülüğünüzü isteyen tabiri caizse. Ama siz o kalbinizin güzelliğini, e, güzelliğiyle e, yine istediklerinize bir şekilde ulaşıyorsunuz. Bir şekilde e, zor da olsa, biraz fazla da emek veriyor olsanız her şeyi yoluna Allah'ın izniyle koyuyorsunuz sevgili boğalar. Efendim şimdilik kahveyle ilgili söyleyebileceklerim sizlere bu kadar. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Çünkü çok detaya girdiğimizde çok kişiselleştirmiş oluyoruz e, fincanı ve dolayısıyla e, çok fazla insana hitap edemiyoruz. Şimdi aldım elime tarot destemi. Bu görüntü niye böyle sürekli bulanıklaşıyor? Hıh.
Siz sevgili boğalar için karıştırmaya başladım efendim. Siz de lütfen şöyle kartlarıma konsantre olun. Bakalım tarot size nasıl bir rehberlik sunacak. Ben en doğru rehberliği almaya niyet ederek siz boğalar için kartlarımı dediğim gibi karıştırıyorum. Bu görüntünün böyle bulanıklaşması şu anda beni çok sinirlendirdi. Bakın blokajlarınız burada <laughs> videoya bile yansıdı diyebiliriz sevgili boğalar. Nazara göze ekstra dikkat edin efendim. Enerjiniz birilerinin hoşuna gitmiyor belli ki ama onlara inat güzel enerjiler almak istiyorum. Ve şöyle bir kez daha karıştırarak siz sevgili boğalar için üç tane kart çekiyorum. Bu arada e, videomu beğendiyseniz lütfen bana destek olmak adına, tabii ki aramızdaki alma verme dengesini de kurabilmek adına realde de videomu beğenerek, hatta yorum yazarak desteklerseniz beni çok mutlu olurum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz efendim diyerek tarot kartlarınızı da açıyorum. Of, işte yani fincanla bu kadar bağlantılı çıkabilirdi. Şöyle yani enerji, negatif enerjiye girmeyeceğim <laughs> artık. Burada gördüğünüz gibi ciddi manada e, fincanda da bahsettiğimiz gibi negatif bir enerji var üzerinizde. Bu negatif enerji sebebiyle e, iç dünyanızda bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Hani içim daralıyor, içim bunalıyor gibi. Hatta bazı agresif e, bir moda e, dönüştürebilir modunuzu. Fakat şunu söylemek istiyorum. E, bu şeytan kartı aynı zamanda tutkuyu anlatır. Aynı zamanda e, bir şeyi başarmak adına neler verebileceğinizi anlatır. Evet, enerjiniz e, kem göze uğramışsınız. Burada bir e, okeyiz. Yani artık bunu eminiz, anladık. Fakat e, siz aynı tutkuyla devam ettiğiniz sürece e, kendinizi de her zaman her şekilde ispatlayacaksınız. Bunu da bilin. Sadece negatif enerjilerden bir an önce kurtulmaya bakın. E, çok daha iyi ilerlemek, çok daha hızlı ilerlemek adına e, bu negatif enerjilerden kurtulmanın faydasını e, göreceksiniz zaten sevgili boğalar. Efendim şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için öncelikle tabii ki çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.